Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda Ocak ayındaki genel tahminimi sizlere aktarmak istiyorum. Ayrıca videonun girişinde bazı şehirlerimiz için ciddi uyarılarımız olacak. Bu uyarılar afet boyutunda. Dolayısıyla videonun giriş kısmını da izlemenizi tavsiye ediyorum. Önlem alınması zaruri. İyi seyirler. 24 Aralık tarihinde Batı Avrupa'dan Balkanlara, oradan da ülkemizin Ege kıyılarına gelen alçak basınç derinleşerek denizden beslenecek. Denizden beslenen bu yapı özellikle Akdeniz'de oluşturduğu geçiş lokasyonlarında konverjans alanıyla Antalya, Muğla hattına sel getirebilir. Oluşması olası sel ile beraber sokaklar ve caddeler büyük risk altında. Sadece Antalya değil, Mersin, Muğla, Aydın hattı da çok riskli. Umarım önümüzdeki günlerde buralarla alakalı ciddi bir sel haberi almayız. Devletin resmi kurumları da sel uyarısı yapmış. Ben de bu uyarıları sizlere aktarıyorum. Önlem almanız gerçekten şart. Bu durum bütün modellerde ortak verilen bir risk çerçevesi altında değerlendiriliyor. Dolayısıyla üstüne basa basa dile getiriyorum. Akdeniz ve Ege bölgesi 24-27 Aralık tarihlerinde gerçekten sürekli yağışlara dikkat etmeli. Evet, yağışlar sürekli. Bu arada kıyılarda yağmur varken Toroslarda da aşırı kar var. 25 Aralık tarihinde de Konya, Kayseri, Niğde hattında da karla karışık yağmur bekleniyor. 26-27 Aralık tarihlerinde ise Erzincan, Sivas, Erzurum hattında yoğun kar. 28 Aralık'ta da Bitlis, Muş'ta yoğun kar ihtimali mevcut. Yani kar İç Anadolu'dan Doğu Anadolu'ya doğru hareket edebilir. Bu arada bu yağışların hani Ankara gibi büyük şehirlerimize kar yapma olasılığı düşük. Çünkü soğuma zayıf. Yani çok sınırda. Ankara, Eskişehir, Kırşehir gerçekten sınırda duruyor. Yani olsa da karla karışık yağmur olur. Yağış yoğunluğuna bağlı olarak yoğun kar gerçekleşme olasılığı da var ama siz kendinizi karla karışık yağmuru hesaplayın. Yağışlar ve genel basınç dizilimi önümüzdeki bir haftada bu şekildeydi. Size olabildiğince basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu ufak soğumalar ve devasa alçak basınç sistemleri ay sonuna kadar ülkemizin iç kesimlerinde ara ara etkili olmaya devam edebilir ama net olarak bir hafta boyunca kıyılarda kar beklendiği söylenemez. Bir haftalık süreçte kar sadece iç kesimlerde. Şimdi gelelim Ocak ayına, çünkü buralarda kıyılara haberim var. Evet, Ocak ayı gerçekten güzel gelebilir. Şu anki süreçte Arktik salınım önümüzdeki günlerde negatif olacak. Bu da alt sirkülasyonunun tamamen zayıf olacağı yönünde bir işaret. Ancak soğuk koridoru bizim lehimize açık. Şimdi burayı iyi dinleyin. Bakın, Arktik salınım troposferik sirkülasyonun, yani kutup girdabının troposfer irtifasında zayıf olması demek. Yani kutuptan soğuk kaçışları o kadar fazla oluyor ki buradaki anomali olarak negatife doğru endeks seyretmiş. Ne demek bu? Avrupa'ya yerleşen bu soğuklar kolay kolay oradan dağılmayacak. Ama net bir soğuma da inmeyecek. Yani yukarıda, yani kuzey enlemlerde özellikle bu Taymir Yarımadası'yla Grönland hattında ciddi bir soğuma birikimi net bir şekilde yok. Haliyle bu soğuma birikimi olmayınca bize ne kadar soğuma koridoru açılırsa açılsın gelmiyor ataklar. Fakat Ocak ilk haftasında Kuzey Atlantik salınımının nötre inmesiyle beraber koridor açılacağı ve Sibirya termik yüksek basıncının ufaktan da olsa devreye girmesiyle beraber bu kutup soğuğuyla birleştiği anda bize sert bir soğuk inebilir. Sibirya destekli. Bakın Sibirya soğuğu değil, Sibirya destekli. Örnek vereyim size. 2016 1 Ocak. Buna benzer bir sistem yakalayabiliriz Ocak ilk haftasında. Zaten bunu orta menzil hava tahmin sistemine bakınca görüyoruz. Şöyle Türkiye'ye doğru uzun bir koridor açılmış. Bu koridorda soğuma bize, yani mavilikler bizim üstümüzde yok. Fakat koridorun açıldığı ve basınç sisteminin Batı ve Doğu Avrupa'ya yerleştiği net bir şekilde görünmekte. Bu tür oluşumlarda biz soğuk tarafta kalırız. Soğuk hava dalgası inme ihtimali daha da artar. Sıcak havalar gelmez. Yani sıcak hava atağı yemeyiz. Pastırma yazı yemeyiz. Genelde kurak havalardan uzak bir süreç yaşarız. O yüzden Ocak ayı her iki yarıda da böyle bir görünüme sahip olduğu için iyi görünüyor. Ya kar yağışını geçtim. Şunu diyemeyiz ama en azından çok sıcak bir Ocak ayı geliyor. Soğuk bir Ocak ayı olma ihtimali yüksek. Şu an normallerde görünüyor ama benim tahminim Ocak'ta bir tane çok şiddetli atak alırız. Geri kalanda da iç kesimlere sürekli kar yağabilir. Yani Ocak ayı şöyle normal desem normallerden bir tık soğuk olabilir Ocak ayı. Yani 2025 kışını gerçekten Ocak ayıyla hafızamıza kazındırabilir oradaki dizilim. Yani iyi haberler var. Dolayısıyla bekleyeceğiz. Evet, videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.